Akşam. Şu anda size havayı gösterebilirim.
Evet arkadaşlar. Evet, ben de göstereceğim size.
Yani. Bakın.
Burada
Hava karanlık yani. Biz ne zaman çıkacağız biliyor musunuz? Şunu kapatalım.
arkadaşlar.
Biz arkadaşlar akşam 5 ya da 3 gibi çıkacağız.
Böyle gece. Evet.
Bu sefer amcam gelmeyecek.
Evet. Arkadaşlar.
Yani şarjımı dolduracağım ben de. Çok az şarjım.
Benim 23 mü?
25. 25 benimki. Seninki 7. Takın. Arkadaşlar bu sefer kesin gece çıkacağız. Sabah da olabilir ama gece gibi işte. Gece sabah arası. 05.00'da çıkacağız herhalde. Bilmiyorum abi. Yine köye gidiyoruz. Hadi gelin sizlerle Red Ball 4 oynayalım.
5'e kadar çekeriz.
Arkadaşlar uyumayabiliriz. Uyuyabiliriz.
Abla
Arkadaşlar uzun şarj getirmiş ya. Ben ne yapıyorum? Ne yaptım? Ben bitirdim arkadaşlar. Ne yaptım? Sadece ne kaldı? Bakın şimdi size göstereceğim. Size göstereyim. Boss'tayız.
arkadaşlar azıcık ben göstereyim.
Arkadaşlar 2 dakika. Salih benimkini de taksana. Benimkini de tak Salih. Benimkini de tak. Benimki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir boss.
Taktım.
<gasps> Arkadaşlar bir daha değmeyiz inşallah.
Arkadaşlar ben şimdi sizlerle birlikte
Bir daha değmemek dileğiyle. Au, arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm çok zor yani. Zor dediğim.
arkadaşlar benim bir oyunum var. Onun gözükmesini istemiyorum. O yüzden başladık PES Stars'a göre. PES Stars Brawl Stars.
Arkadaşlar 2 dakika durduracağım. Arkadaşlar şimdi sizlerle ne oynayacağız? Hello Neighbor oynayacağız. Ben bunun hilesini yükledim. 3. bölümde takılı kaldım. Hani arkadaşlar tuvalet var ya, tuvalet.
Evet. Evet.
Tuvalette bir oyuncak var Legolu. Oyuncağı alamıyorum arkadaşlar yani.
Bak almıştık arkadaşlar. Hello Neighbor'ı yakaladı.
Almıştık o. Yani Japonca yazdığı için anlamıyoruz arkadaşlar.
Evet, Japonya diyor.
Yanlış bir şeye bastık biz de, alamadık. Yani gitti, ben Japonca bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz bilmiyoruz.
Sadece oyuna girmeyi falan biliyorum. Rastgele bir şeylere basıyorum yani.
Arkadaşlar.
Anlamıyorum.
Ablam bir kere rastgele salladı oldu.
Ben biraz ilerleyeyim. Evet. Bakın. Şimdi size gidelim. Size yukarıları falan. Bak şurada bir tane oyuncak var. O tuvaleti açamıyoruz işte. Başka bir işimiz yok. Size buraları göstereceğim.
Hello Neighbor şey koymuş oraya. Tahta.
Yani açılmıyor.
Evet arkadaşlar.
Gerçeklerinde açılıyor. Biz hileli yükledik. Size buraları göstereceğim arkadaşlar.
Bakın. Burada bir tane köpüş balığı var.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Ben bunu buraya attım. Şuraya basınca su geri geldiği için biliyoruz.
Arkadaşlar.
Size buraları göstermek istiyorum ben.
Ay.
Kapıyı kapattık yani.
Arkadaşlar.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada ölmem inşallah. Çünkü bu hava en iyi hava arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha hava var.
O yani çakma gibi.
Evet.
Ölmeyeyim arkadaşlar. Bak bu evi biz açmıştık sanki. Biz bu evi açmadık mı sadece? Biz bu evi açmıştık sanki.
Evet arkadaşlar.
Ya, biz bu evi açmıştık.
Evet arkadaşlar.
Nasıl oldu bu? Bir dakika. Biz bu evi açtık.
Evet.
Ay lambayı açtık.
Ay.
Ben burayı açtım ya.
Arkadaşlar.
Eminim.
Bir gün vlog. Bir gün değil arkadaşlar. Bir gün vlog.
Yine köye gidiyoruz arkadaşlar. Köye gitme vloglarından sıkılmamışsınız. Ben orayı açtım eminim ya. Nasıl oldu anlamadım bile. Şimdi sizler geri gidelim gelin ya.
Arkadaşlar. O bana
Her şeyim geri gitmiş. Bir dakika ben nereye geldim? Burası neresi be?
arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim.
Burası neresi?
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ben uzun zamandır video çekmiyorum. Yani çok yoğunum. Bir de Kur'an kursu.
Arkadaşlar.
Eyvah. Heh. Bir de Kur'an kursuna gidiyoruz biz.
Evet arkadaşlar.
Bilmeyenler için.
Evet arkadaşlar. Kur'an kursuna gittiğimiz için sırf. Arkadaşlar ben.
Sen senin dakikan durdurulur mu?
Hayır.
Hem. Ha, tamam. Şuradaki anahtarı ben almıştım sanki. Ben almıştım. O anahtar nerede? Ben almıştım o anahtarı. Orayı açmadan hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncağımız orada. Biz onu
Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim.
gördüğünüz oyuncak nerede? Oyuncak yok. Oyun buga girdi galiba.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Oyun buga mı girdi?
Ronaldinho ve Onur abi çıkartmıştım.
Arkadaşlar oyun buga girdi.
Evet.
Oyun buga girdi şu anda.
Evet arkadaşlar.
Şu anda oyunu buga girmiş halini görüyorsunuz. Ben bir durdurup oyunun bug'unu anlamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Brawl Stars oynuyoruz. Bug'u anlamadım bug'u.
Evet.
Kötü bir bug oldu oyunda. Oynamayacağım bir daha.
Arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır oynamıyorum.
Lütfen. Abla abla. Bak ne geldi.
Ne yapmışım? Ne geldi? Açma. Bu ne?
Ne gelmişti ya.
Ya. He anladım. Bu kitaba basabiliyorduk biz sanki.
Arkadaşlar eskiden burada cam.
Ne gelmiş?
Arkadaşlar ablam.
Ben bunları efsanevi. Ben bunu açmamışım.
Abla almamışım.
Ben güzel. <gasps> Şuradan Edgar kostüm.
Arkadaşlar. Evet.
Güzel. Tamam.
Daha mega kutu var öyle.
Oyun simgesi geldi. Bu ne?
Arkadaşlar yürüyor.
Bu gök. Arkadaşlar bunu bir şeye benzetenler yazsın.
Arkadaşlar.
Size bir abone olursanız bize yeter.
Evet ya.
Bir abone.
Bir tanecik abone ya. İzliyorsunuz biraz.
Şimdi açtı. Ablam 9 yazdı. 6 da bana.
6'da parladı.
Ve koy.
Karakter.
Arkadaşlar karakter.
Benim kaç karakterim var? Bu da çıktı.
Böyle karakter var mı sende?
Ben çıkartmıştım. Ay arkadaşlar yanlışlıkla şuna girdim. Arkadaşlar bunlar boş ver ya. Yeni rozet diyor.
Abi senin kaç dakika oldu?
Arkadaşlar ben ödülleri alıp geleceğim. Arkadaşlar bu tur.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben turu kazanacağım mı kaybedeceğim mi bilmiyorum.
Kanalımız
Saat dur. Arkadaşlar şimdi ben size gece 5
ve 3 arası.
Gece 5-3 arası açacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar biz yola çıktık.
Evet
Saat 3:31.
arkadaşlar yanlış bir ben de geldi, size ayı göstereceğim.
Evet ben de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Nereden açıyorduk? Nasıl? Evet ay. Çok gece arkadaşlar. Çok gece. Gördüğünüz gibi karanlık her yer.
Arkadaşlar evet ben de size göstereyim.
Yani biraz ilerleyelim, ben size göstereceğim.
Saat 4 olunca ben size geliyorum.
Görüşürüz. Saat. Evet arkadaşlar ben de. Arkadaşlar köye geldik. Ben size açacaktım ama açamadım.
Evet ben de.
Arkadaşlar vlogumuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.